Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor modlarına devam ediyoruz. Bilmem kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum ama çok özlemiştiniz. Ben de Hello Neighbor modlarına getirmeye devam ediyorum. Bugün arkadaşlar bir kostüm modumuz var. Oyunun Ekvanını tekrardan oynayacağız hep birlikte. Wilson'u ne hale getirdik biliyor musunuz? Wilson astronot oluyor. Astronot haliyle bir göreceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen devam diyoruz. Bölüm seçin. Bölüm bir. Evet dedik. Astronot Wilson'la bakalım neler yaşayacağız. Wilson bir de astronot olmadığı kalmıştı. Onu da oldu ya. Vallahi bak. Gönder abi. Buraları zaten bir milyon defa. Bu arada oyunu unuttum he. Uzun zamandır oynamıyordum. Hem şöyle bir özlem de gidermiş olacağız Wilson'la. Gel bakalım Wilson. Aha. Astronot Wilson. Böyle niye duruyorsun? Aa. Burada tabii ki de normal. Burayı değiştiremiyorlar da ama astronot Wilson'u gördük arkadaşlar. Evet. Acaba nereye gidiyor? Mars'a falan mı gitmeyi düşünüyor acaba Wilson? Mars'a bir ev yaptırmayı düşünüyor büyük ihtimalle. Oyunumuz başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada ben gerçekten oyunu unuttum ha. Aha bak orada. Abi yine kollarını açmış bana bakıyor. Oo tipe bak. Ah. Ah. Wilson. Baksanıza abi, astronot Wilson. Oo arkasında ne var? Buraya bas diyor. Basılmıyor. Ha, ayaklarını falan gösteriyor. Aa, olmamış. Hocam okey okey. Şimdi ne yapıyorduk biz bu oyunda? Allah. Evet, yakalama <laughs> animasyonunda bir problem var. Direkt ayağını gösteriyor. Şimdi öncelikle şuradaki anahtarı almamız gerekiyor değil mi? Onu yapabilmemiz için de şurada bazı olaylar yapacağız. Öncelikle şuraya bir kutulardan bir şey yapalım. Merdiven yapalım. Dur, yanlış hatırlamıyorsam şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Burada bir şey yok değil mi? Burada bir şey yok. Şimdi mutfakta şey vardı galiba. Bakayım. Burada mısın Wilson? Değilsin. Şşş. E burada yok. Bir dakika. Oğlum burada bir şey çıkmıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ee? Ne anladım ben bu işten? Bu işte bir gariplik var arkadaşlar şu anda. E buradan hiçbir şey çıkmadı. Normalde İngiliz anahtarı falan çıkmıyor muydu? Tabi oyunu değiştirmiş olabilirler he. Ben ya da ben çok eski sürümü hatırlıyorum ya. Bu sürümde neredeydi acaba? Burada hiçbir şey yok.
Oyunu gerçekten unutmuşum. Ve Wilson da yok şu an. Astronot Wilson. Buraları açamıyoruz. Burada normalde e, şeyde anahtar film bilmem nesi de çıkıyordu. Burada bir şey yok. Ben buraya sessiz sakin bakabiliyorum. Ne güzel ya. Wilson falan beni rahatsız etmiyor. Uyuyor şu an galiba. Uyumuyor. Aa, dışarıda. Şşş, şu an dışarıda. Dışarıda takılıyor. Bak bir şeyler yapıyor orada. Ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum o? Oğlum ne yapıyor? Dans ediyor. Oo, Wilson'un ilk defa farklı bir dans stilini gördük. Bak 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 hareketlere bak. Ne yapıyor oğlum o? <laughs> Ne yapıyor? Aa, Wilson'a bak sen. O değil de oğlum, eşyalar nerede? Ha, ilk önce biz üst kata çıkacağız değil mi? Galiba öyleydi. Öncelikle üst kata çıkacağız. Wilson burada dans ediyor arkadaşlar, bakın. Böyle güzel bir dans stilini görüyorsunuz. Kendi etrafına dönüyor. Şöyle yapıyor filan milan. Değişik değişik hareketler. Vav vav vav. Oh, wow, wow. Açtı kollarını, geliyor bana. Reis. Şöyle kalıyor. Galiba burada nefes almakta zorlanıyor Wilson. Kaskını da takmış. Ben buradan yukarı çıkacağım bu arada. Ama öncelikle e, yukarıdaki camı kırmak için şöyle bir şey lazım. Ondan sonra bunu alacağız, atacağız. Ha, kutu lazım, kutu. Kutu kutu pense. Allah. Şimdi Wilson'cum, bana bir izin ver, ben şuraya çıkayım, tamam mı? Wilson. Çıksam mı? Çıkacağım mı, polis mi çağırayım? Niye çıkamıyorsun? Hocam niye çıkamıyorsun? Alo. Ha. Buradan da yukarı. Şimdi burada abi oraya çıkmama gerek yoktu ki. Direkt buraya çıksam yetiyordu. Şimdi bunun üstüne çıkacağız. Buradan buraya. Buradan buraya. Cam. Cam. Cam yok. Şunu ver. Abi. Ya camı daha yeni. Neyse. Sakiniz arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Olur böyle şeyler. Camı kırıyoruz. Wilson gördü, kaç. Kaç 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 kaç. Kendi evimdeyim. Kendi evimdeyim. Kendi evimdeyim. Sıkıntı yok. Don't panic. Tamam, içeri girdi. Şimdi arkadaşlar. Üst kata çıkabilir miyim? Polis mi çağırayım? Bir izin verse de çıksam artık. Allah. Ulan Wilson, hiç özlememişim seni. Kapan koymuyor. Normalde bu kapan da koyuyordu. Aa, geldi.
Şşş. Aa, aa, aa! Dur, dur. Oğlum. Süpürgeyi nereden çıkardın? Adam süpürüyor beni şu an. Bak bak bak. Kolay gelsin Wilson. <laughs> Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Baga girdi he. Vallahi baga girdi. Kanka, elektrik faturası yazacak, haberin olsun yani. Onu o kadar çalıştırma. Ya çıkamıyorum. Ya Wilson. İnanılmazsın ya. Vallahi inanılmazsın ya. Tamam ben geldim sonunda. Şükür kavuşturana. Burayı aç. Aç. Açamıyorum. Abi burada niye böyle garip şeyler var ya? Şu araba anahtarını ver. Burayı aç. Bu nereye açtı? Şurayı açayım. Tamam. Ee, ya Wilson, kapat şu makineyi. Wilson kapat şu makineyi. Wilson kapat. Makineyi kapat. Adam bug'da kaldı ya. Levye. Bu bir. Enekter. Allah. Şunu bir alayım ben. Buradan yukarı. Aç. Şunu da ver. Kürek mürek. Ya kanka. Alo. Wilson, aa, gel yakala beni. Allah Allah. Aa. Şey, anı geldi. Aga be, çok özlemişim hocam buraları falan. Şimdi burada Wilson kaza yapacak. Bak burada eşiyle beraber gidiyorlar. Bak kapıyı açacak şimdi. Ya. A, tabii eşini göremiyoruz burada. Burada Wilson çıkacak, gidecek. Ondan sonra birazdan kaza yaptığı sahneyi göreceğiz. Aga be. Gene gene hüzünlendik. Wilson! Aga be. Valla ilk oyun en güzel oyunlardan bir tanesiydi. İkinci oyunda batırdılar. Üçüncü oyunda bakalım nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum. Üçüncü oyunun prototype'larını da oynadık. Onları da izlemediyseniz geçmiş videolarımdan o videolarda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun gelecek üçüncü oyunda. Temellemiz. İkinci oyunda batırdılar ama gerçekten. Şurayı açayım.
Sonunda sessizlik bu arada ya. Wilson uyuyor ya. O kadar süpürge yaparsan yorulursun tabi. Kereta. Biz şu an oyunu bitirdik değil mi? Şu an oyun bitmiş olması lazım. Merhaba. Ben geldim. Bay bay. Tamam, Bodrum'dayız. Şimdi Bodrum'da da bir yer var arkadaşlar. Ee, hemen şuradan inelim. Gizli geçitimizi açalım. Buradan çocuğun kaldığı yere gelelim. Buradan şurayı atalım. Tamam. Aç kapıyı hocam. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına arkadaşlar. Burada yanlış hatırlamıyorsam buradan gideceğiz. Buradaki kapıları açacağız. Burası mıydı lan? Ha, burası değil. Şu kapıyı açacağız. Tamam. Ondan sonra cuma elektriği keseceğiz. Elektriği kestikten sonra buradan kısa yoldan arkadaşlar. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Buradan kapımızı açacağız. Hala unutmamışım he. Buradan şuraya gireceğiz. Buradan devam edeceğiz. Burayı açacağız. Burada Wilson. Ah. Tamam. Elektrik burada kapanmış. Buradan bunu açacağız. Buradan burayı kıracağız arkadaşlar. Normalde burada Wilson olması gerekiyordu ama şu anda nedense Wilson'u göremiyoruz. Ondan sonra şimdi tekrar geri dönüp elektriği tekrar açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan gideceğiz. Normalde burada Wilson olması gerekiyordu arkadaşlar. Şu an Wilson yok. İşte el feneri mi çıkacaktı ha? Ha sonunda ya, şöyle önümüzü görelim. Wilson neredesin? Çık dışarıya oynayalım. Elektriği getir abi. Tamam. Şimdi tekrar buradan arkadaşlar oraya bağlanacağız. Bir dakika, buraya ba- buraya mı? Ha, burası burası doğru. Tamam. Buradan şurayı açacağız. Ve kapımızı açacağız. Easy peasy. Yeah. Sinirli Wilson geliyor. Uhu, Wilson. Gel bakalım aslan parçası. Sinirlenme. Hani sen astronottun, ne ara kıyafetlerini çıkardın? Kapı sıkıştık. İmdat. Yakalandık. Evet. Güzel. Eski anılardaki gibi arkadaşlar. Bölüm iki. Hatta bunu da biraz, birazını oynayalım. Şimdi buraya bakıyoruz. Sonra buradan gelip bizi birisi kurtaracak. Hatta açıyordu şimdi.
Açtı. Bunu kim açıyor acaba? Onu da çok merak etmiştik. Açtık abi. Burayı açtık. Burada da bug vardı. Yıllardır bu bug'ı da düzeltmediler arkadaşlar. Direkt bölüm ikiyi çitlerden atlayıp bitirebiliyorsunuz. Kaç yıl oldu bu bug çözülmedi arkadaşlar. Çok fazla bir şeyler yapmaya çalıştılar. Çitleri falan yükselttiler ama ben her türlü kaçabiliyordum burada hep. Sadece yukarı çıkmak yetiyordu diye hatırlıyorum. Ya buradan değil de. Astronot Wilson! Ah, görmedi beni lan. Gördü. Lan! Görmüş. Astronot Wilson belki görmez diye şey yaptım da görüyor arkadaşlar. Affetmiyor yani. Hiçbir şekilde affetmiyor. Ee, şimdi burada arkadaşlar vanaları açacağız. Oraya yetişmiyor. Boyum yetişmiyor. Öncelikle şuradan başlayalım ya. Ne uğraşıyoruz ki? Buradan başlayamıyoruz. Bir dakika. Buradan niye başlayamıyoruz? Bu değil. Oğlum bir dakika ya. Vanalar neredeydi? Ha, bir tanesi burada. İçeride de var. Onu hatırlıyorum. Bu bir. Bu bir hocam. Var mı arttıran? Sanki burada vardı ya. İçeride miydi? Buradaki su açıldı. Bu kapıyı açıyordu değil mi? Doğru. Bu kapıyı bir şekilde açıyordu. Onun açmasını beklemeliyiz. Ondan sonracıma. Aa, bir dakika. Mutfakta yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şu vardı. Buradan dışarı çıkıyoruz. Buradan arkadaşlar şurayı açıyoruz. Buradan yukarı. Şimdi şuradaki vanayı daha sonra açacağız. Öncelikle şu boruları patlatmamız lazım arkadaşlar. İkinci. İkinci vana online. Üçüncü vana neredeydi? Bir dakika. Bu burada. Bir vana daha var. O da yanlış hatırlamıyorsam çitlerde değil miydi ya? Yakın bir... Wilson dur. Ha burada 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 burada. Dur lan Wilson, iki dakika dur. Şurada bir şey yapıyoruz ya. Akşam oldu. Son bir ee, aynen burada arkadaşlar. Şunu da açıyoruz. Patladı. Şimdi şuradan birkaç tane kutu almam lazım. Wilson'un bakın ışıklı versiyonu gördük. Aa, Wilson ışık yakıyor. Okey hocam. Buradan köpek balığını iptal edeceğiz arkadaşlar.
Şöyle koy. Üstüne çık. Zıpla. Bravo, zıplayamadık. Bir daha. Yukarı. Zıpla. Tak. Boşalt. Şimdi yukarıdaki su G G oldu. Şu an oraya gidebiliyor muydum? Şu an gidebiliyor muyum? Onu merak ettim. Şu an gidebiliyor olmam lazım. Açtık çünkü. Normalde buradaki vanaları da şey yapıyorduk da. Ama bu bug'ı kullanınca gerek kalmıyordu diye hatırlıyorum. Paslanmışız arkadaşlar ya. Valla paslanmışız. Buradan merdivenden yukarı. Evet tamam. Buradan gidiyoruz arkadaşlar ama şu an gidebiliyoruz mu? Ona bir bakacağım. Gidebiliyoruz değil mi? Evet, gidebiliyoruz. Tamam, şimdi bölüm ikiyi bitirme, hızlı bitirme yolunu hemen gösteriyorum arkadaşlar. Dünyanın en basit olayı zaten. Yıllardır şu olayı çözemediler. Buradan buraya çatıya atlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra woohoo deyip kaçıyorsunuz. Bu kadar. Easy. Ne oldu Wilson? Biraz erken kaçtım ama. Hatırlarsınız biz bu oyunun speedrun'ını da yapıyorduk. Bu şekilde bu bug'ları da kullanabiliyorduk. Bye bye. Evet sevgili dostlar, o zaman bu bölümü burada gelelim. Bugün sizlerle birlikte Astronot Wilson'la karşılaştık. Şöyle bölüm bir ile bölüm ikiyi de tekrardan hatırlamış olduk. Yine devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birkaç tane daha mod var. Onları da denemiş oluruz. Bu sayede seride bu şekilde devam eder. Sizin de önerdiğiniz modlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.